Ya abi ailemle de konuştum. Onlarda da şu an yok. Ben ne yapacağım şimdi?
Beni ilgilendiren bir şey yok kardeşim. Bu üç oraya eksik veriyorsun paranı yani.
Abi söz bir sonraki ay ben
Beni ilgilendirmiyor. Hiç şey ilgilendirmiyor.
fazlasını vereceğim abi. Şimdi burada 50 TL eksik.
Bu ne kardeşim, eksik?
Evet 50 TL eksik abi ama ben...
Beni ilgilendiren bir şey yok kardeşim. Anahtarımı verir misin? Evin anahtarını alayım. Dışarıda mı yatıyorsun? Nerede yatıyorsan yat kardeşim. Eşyalarını dışarı atıyorum. Gel eşyalarını al git.
Abi ben ne yapacağım bu zaman?
Beni ilgilendirmiyor kardeşim. Anahtarımı ver.
Al abi.
Hadi kardeşim, ne yapıyorsan yap, başının çaresine bak.
Ablacığım pardon.
Ha, merhaba.
Yardım edebilir miyiz size? Yanlış anlamazsınız.
Yok abla ya kirayı eksik yatırdım da
Farkındayım, biraz önce evet biz de arkadaşla falan şey yaptık.
öğrenciyim ben de abla. Kirayı hep 3 aydır 50 TL eksik yatırıyorum.
Kıyamam.
Birazcık ev sahibim de sinirlendi bu duruma. 50 TL eksik olduğu için beni evden atıyor.
Biz verelim.
Abla size zahmet vermek istemem ya.
Sakıncası yok. Rica ederim yani biz incinmez diye şey yaptık.
Ya vallahi abla
Cesaret edemedik. Biraz önce dinledik sizi.
normalde hani hep gönderiyorlar. Bu ay birazcık eksik gönderdiler.
Olsun olsun. Bizim de çocuklarımız okuyor dışarıda.
Abla ya vallahi çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben size bu parayı geldiğinde versem sizi...
Tamam tamam, önemli değil.
Anahtarını ver. Anahtar sende mi evin anahtarı?
Bu soğukta dışarıda mı kalacağım?
Beni ilgilendirmiyor kardeşim dışarıda kalıp kalmaman ya.
Bu soğukta dışarıda kalacağım.
Evet. Anahtarımı ver. Yani öğrenci olman bir şey değiştirmiyor. Bir saat içinde getirdin getirdin getirmedin. Dışarı, yani eşyalarını atıyorum dışarı, alırsın, tamam mı buradan?
Nerede evi?
Burada Kartal'da.
Hayır, niye verdin anahtarı? Vermeyecektin anahtarı. Anahtar verilir mi? Fırsatçılar işte. Peki ben versem kabul eder misiniz?
Lütfen zahmet etmeyin ya. Lütfen zahmet etmeyin.
Lütfen lütfen. Lütfen gerçekten.
Lütfen gerçekten.
Hayır hayır. Tamam öğren.
Ya da anahtarımı veriyorsun, evden çıkıyorsun. Ben şimdi gidiyorum eşyalarımı.
Abi ben ne yapacağım bu?
İlgilendirmiyor beni. İstersen dışarıda kal kardeşim.
Ya.
Yani öğrencisin diye ne yapayım yani ben sana? Öğrenci olduğun hiçbir şey değiştirmiyor kardeşim.
Abi
Hayır kardeşim. 2 saatim var.
ben ne yapacağım abi ama dışarıda bu.
2 saat içinde getirdin getirdin getirmedin, eşyalarını dışarı atıyorum kardeşim.
Ne abi? Ya abi 50 TL eksik verdiğim için kirayı sorun çıkartıyor. Anahtarı aldı gitti. O abi yok olur mu öyle şey ya?
Nedir yani? 50 lira için.
Öğrenci olduğumuz için birazcık hep sorun çıkartıyorlar bu ev sahipleri.
50 lira için adam mı atılır sokağa ya?
Ya abi
Olsun olsun. Biz de sonuçta o şeyler.
ya peki ben sana daha sonra bu parayı nasıl verebilirim?
Ya bana bir saat verseniz.
Beni ilgilendirmiyor. Dışarıda mı yatıyorsun? Nerede yatıyorsan yat kardeşim.
Sadece 50 TL kira.
İlgilendirmiyor.
Ne diyor öyle?
Ya kirada 50 TL eksik ödedim de. O da ödemezsen işte çıkartırım dedi. Aha, anahtar.
50 lira için Ya ayıptır, öyle şey mi olur ya?
Evet.
Öğrenci adamsın yani, bir karada, kışta, kıyamette. Biz verelim kardeşim 50 lira.
Lütfen, lütfen zahmet etmeyin ya.
Diyorum, biz verelim ya. Vallahi verelim ya. Ya biz de çok zengin bir adam değiliz de al kardeşim.
Ama
Vallahi al kardeşim ya. Al, al cidden al ya.
Çok teşekkür ederim.
Onu da
Ya ben bir saat içinde ona verecektim de çok teşekkürler.
Ayıptır ama yani onun o hitap şekli falan hiç hoş değil yani.
Abi şu an yok ki hiç yanımda, hiçbir yerde yok. Ben sabah da bu yüzden yemek de yemedim.
Anahtarı alayım o zaman.
Ne abi?
Evin anahtarını alayım.
Abi ne yapacağım ben?
Evin anahtarını alayım kardeşim. Eşyalarını dışarı atıyorum, alıyorsun. 2 saatim var. 2 saat 1 gram geldi geldi. Gelmedi, eşyaları Beni ilgilendirmiyor kardeşim.
Abi ben ne yapacağım ama?
Dışarıda mı yatıyorsun? Nerede yatıyorsun ya? Metroda mı yatıyorsun?
Özür dilerim. Ya istemeden olsa kulak misafiri oldum da.
Ha, efendim abi. Ya şey, ev sahibim birazcık sorun çıkarttı da bana bir.
<laughs> Hiç almasın bir ay, ne olacak sanki ya? ben de üniversite okudum yani.
Çok teşekkür.
Biliyorum o zorlukları, arkadaşlarım da oldu o tarz zorluklar. Şunu kiran için kullan.
Abi vallahi çok teşekkür ederim ya. Hani ben sana peki bu parayı nasıl geri veririm?
Yemek yemediğini de şey yaptım, duydum. Şunu da yemek yemek için.
Abi bunlar çok büyük paralar ama ben sana nasıl bunu geri veririm?
Yok, Başınıza gözünüz sadakası olsun.
Anahtar sende mi, evin anahtarı? Bir saatim var. Getirdin getirdin getirmedin. Eşyaları dışarı atıyorum.
Efendim? Yok, ev sahibim de evden çıkarttı. 50 TL'de kirada eksik olduğu için. Evet.
50 TL için seni dışarı mı çıkar?
Evet.
Kardeşim.
Lütfen abi zahmet etmeyin lütfen.
Al, ailen gönderince de gelecek ayın parasını da eklersin abi.
Lütfen zahmet etmeyin.
Ne zahmeti?
Abi gerçekten lütfen ya.
Al kardeşim.
Ya gerçekten zahmet etmeyin.
Al. Ben duydum konuşmalarını çocuğun. 50 lira para değildi benim de kardeşim. Al. Bir yemek fazla yemeyiz dışarıda, o olur biter.
Vallahi çok gaddar bir adam yani. 50 lira için dedim ya. Bizim de kiracımız var yani, ne yapalım canım alacak adam.
Üçüncü ayı geldi adam da kirasını alamadı.
Vallahi abi işte
Dostlar güzel bir şey aslında da işte biraz duyarlı olmak lazım.
öğrenci bir Evet.
Tepkisi
Ya kardeşim sen de öyle vallahi var ya, kalktım senin arkana geliyorum şu an o kadar yani.
İsim Mert, çok memnun oldum size.
Öyle ev sahibi olur mu? Emrah söylemişsin. Ben de çok memnun oldum.
Tolga ben değil mi?
Teşekkürler.
Biraz kızmışlar <laughs> gerçekten.
Tepki ölçmek istedik yani.
Evet.
Tahmin edemedim. Bakın bu tarz videoları izlediğim halde hiç tahmin edemedim. Yani yanı başımıza böyle biri gelir de böyle bir şey video çeker hiç aklımıza gelmedi.
Çok teşekkürler.
Size de kolay gelsin.